Gaziantep'te bu gördüğünüz garajda dünya ve Avrupa şampiyonu sporcu yetiştiren Mahmut Kendirci'nin başarı hikayesini dinliyoruz. Gaziantep'te yaşayan Mahmut Kendirci, azim ve kararlılıkla dolu başarı hikayesiyle herkesin takdirini kazandı. Binaların altındaki yalnızca üç metrekarelik bir garajı kendi imkanlarıyla aldığı materyallerle bir spor eğitim alanına çeviren Kendirci, buradan dünya ve Avrupa şampiyonları çıkararak adını spor tarihine yazdırdı.
Şu an şu ana kadar derece yapmış on iki on üç tane öğrencim var işte. Zaman zaman Türkiye birinciliği, Türkiye ikinciliği, üçüncülüğü, Avrupa üçüncülüğü, ikinciliği, dünya ikincilik, üçüncülükleri olan öğrencilerim var.
Mahmut Kendirci'nin yetiştirdiği sporcular dünya ve Avrupa şampiyonalarında elde ettikleri başarılarla hem Gaziantep'i hem de Türkiye'yi gururlandırdı. Bu mütevazı garajda başlayan yolculuk, spora olan sevgi ve adanmışlığın sınırları aşabileceğinin en somut örneklerinden biri oldu.
Bilek güreşine önceden beri bir yatkınlığım vardı aslında. Bir hocamızın vasıtasıyla Yakup Çin Antep'te bilek güreşinde yıllardır bilinir. Onun salonuna gitmiştik. Orada bilek güreşi antrenmanları yapılıyordu. Türkiye Şampiyonası'na bir ay var dedi. Ben de ilk defa katıldım. Ondan sonra merak saldım, devam etti.
Kendirci'nin bu hikayesi imkansız gibi görünen şartlarda bile başarının kararlılıkla ve tutkuyla gelebileceğini gösteriyor. Gaziantep'in bu başarı dolu hikayesi genç sporculara ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Garajda çalışmamın sebebi yani maddi imkanların eksikliğinden kaynaklı salona git gel, salon ücreti falan bize çok lüks olduğu için ben evimin kendi garajında bütün aletleri zamanla tek tek yaptırarak çalışmaya başladım. Yıllardır da devam ediyorum. Şu anda Avrupa şampiyonu iki tane öğrencim var. İkisi de benim yeğenim. Üç ay önce Avrupa şampiyonu oldular. İki hafta önce de Dünya Şampiyonası'nda biri hem sağ hem sol kolda birinci oldu. Diğeri de sağ kolda üçüncü oldu. Yani üç ay içinde dört tane şampiyonluk geldi. Bu başarıyı düzenli ve azimli çalışmaya bağlıyorum. Yani düzenli çalışmadığınız sürece e, yani hasta olsak bile hiçbir zaman biz antrenmanı aksatmadık. Bayramda aksatmadık, depremde aksatmadık. Bir buçuk iki yıl korona gibi bir, bir şey oldu, dünyanın başına geldi. Biz onda bile hiçbir zaman antrenmanı aksatmadık. Hep öğrenciler ve ben buradaydık. Spora yeni başlayan gençler yani e, birkaç gün yapıyorlar, merak sarıyorlar, geri bırakıyorlar. E, bir de benim esas mesajım büyükler olacak. Yani çocukları spora yönlendirsinler. Spor yapan çocuk hem derslerde daha başarılı oluyor, özgüveni geliyor. Hem de kötü arkadaşlardan, kötü alışkanlıklardan, kötü şeylerden uzak kalıyorlar. Çünkü zamanları kalmıyor spordan sonra. O yüzden spor çok faydalı. Sağlık olarak da insana çok faydalı. Ailevi olarak da, sosyal hayat olarak da her açıdan sporun insana faydası çok fazla.